Evlenince zordur başta mutlu olmak. Huylar farklı, birbirine alışacak. Kahvaltıda kim zeytin peyniri neden yer? Çorba içilirdi. Dolma ve böreğin yağı sızardı bileğimden dirseğime. Yemekler acı yenirdi bizde. Ayıpmış acı yemek. Otururken sofraya pul biber saklanıyor cebimde. Kim neden yağsız yer? Yemekler katır kutur. Ne soğan ne sarımsak. Yasak bir tabaktan fazla yemek. İstediğim kadar kalırdım banyo ve tuvalette. Çıkmam gerekiyor şimdi 2 saat bile daha dolmadan. Gardırop kapısı kapanmaz, içi dolu dandini. Siyah çorabımı buldum. Yarım saattir arıyorum eşini. Sarılıp birbirimize hani uyuyacaktık sonsuza kadar. Ayrı odalarda yatar olduk. Rahat uyunmuyor horlamadan. Zırt pırt kükreme, asma yüzünü. Sen de kaçma baba evine hemen. Mutluluk için sonsuz sevgi yetmez. Hoşgörüyle önce huylar birbirine alışacak. Barbaros İrdelmen, 16 Mayıs 2021 İstanbul.